İyi mi Özgür?
Karne çağırmaya bilgi var mı? Karne çağır.
Keşke üniversitede Ne?
Evet Sayın Valim. Teyzem, Allah kabul etsin.
Az çorbalı ve
İlçeler ne bekliyorsunuz?
Bana kaymakam koysun, başka bir şey istemiyorum. Sadece çorba koyun bana. Sadece ben çorba.
Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Buradaki çocuklardan hepsinden Allah razı olsun. Hepinizden. Hepinizden Allah razı olsun. Fasulye.
Bunu, bu çorbayı alabilirsin.
Söner alem, nefes kalmaz, felek menzurun olmazsa.
Ay Allah razı olsun. Bize sizi bekliyor.
Biz sizin için varız.
Sağ olun.
Aşevi herkesin kapısı açık. Buyurun gelin.
Sağ olun.
Engelli aileleri biz evlere bırakacağız zaten.
Tamam.
Senin engelin var, biz sana bırakıyoruz.
Tamam.
Bizler e, dört yıldan beri sadece Ramazan ayı boyunca değil, günün her günü burada bu kazanları kaynatıyoruz. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaştırıyoruz. Ramazan'ın gelmesiyle birlikte Ramazan'ın bereketi, Ramazan'ın huzuru, Ramazan'ı paylaşmak olan kardeşliğinle beraber biz Kuştepe dediğimiz mevkiye de Ramazan boyunca yemek çıkarıyoruz. Burada bin iki yüz kişilik yemek çıkarıyoruz. Kuştepe'ye de sekiz yüz kişilik yemek çıkarıyoruz. Onunla beraber her gün iki bin kişilik yemek çıkarıp ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın iftarlık sofralarına misafir oluyoruz. Vatandaşlarımız yemekleri aldığı zaman biz o kadar mutlu oluyoruz ki belki de dünyanın en mutlu insanı diyebiliriz. Yani biz biz ailesi olarak tüm hizmet eden arkadaşlarımız, yani o mutluluğu anlatmak olmuyor. O mutluluğu yaşamak gerekiyor. Yani aş dünyada olduğu gibi ülkemizde de çok önem arz eden bir durum. Bizim derdimiz kimse yatağına aç girmesin. Hiçbir vatandaşımız yatağına aç girmesin. Biz burada imkanlarımızla, bağışçılarımızla, devletimizin desteğiyle her gün iki bin kişiye ulaşıyoruz. dört yıldan beri biz bu hizmeti sürdürüyoruz. Biz bunu gönülden yapıyoruz. Bu iş gönül işi, aşk işi. Biz bu işe gönülden bağlandık, aşık olduk. Bizim tek derdimiz Allah'ın rızasını kazanmak, buradaki ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın gönlüne girebilmek, bir nebze de olsa onlara yardımcı olabilmek. Tek derdimiz hiçbir vatandaşımız, hiçbir kardeşimiz, hiçbir komşumuz yatağa aç girmesin.
Elhamdülillah bu işi mutlulukla yapıyoruz, sevgiyle yapıyoruz. E, gücümüz nispetinde bir sofra, bir sofraya mutlu olmanın, e, bir sofraya misafir olmanın sevincini, bereketini yaşıyoruz. Dört yıldır bu işin içinde bütün arkadaşlarımızla beraber, ekip arkadaşlarımızla gönül esaslı çalışıyoruz. Hep
Biz bize yeteriz her akşam alıyoruz. Allah razı olsun. Çocuklardan hepsinden, Cumhurbaşkanımızdan, biz bize yeterizden, hepsinden Allah razı olsun.
Verenden de gönder. Allah razı olsun. Biz de her gece geliyoruz, yemeğimizi alıyoruz, ekmeğimizi alıyoruz. Memnunuz yani, hiçbir şikayetimiz yok. Allah razı olsun. Hele gene ben, bende kimse yok. Ne koca, ne evlat, ne bir şey. Tekim. Bu hepsi bilir yani. Allah razı olsun gene. Verene de, gönderene de, kardeşlerimize de Allah razı olsun.